Volkan gol atamaz. Söylüyorum. Az önce iki gol yazdım. Şu an yazmıyor. Söylüyorum.
Maçı görünce yazdım. <laughs> Şey ben Mete'ye yazdım. Ben Mete'ye bir gol, en az bir gol yazdım Mete'ye.
Bak çok hata çıkıyor da çok hata.
Bak Mete'ye bir gol yazdım ben.
Ensar geç kaleye.
Vur lan.
Ensar geç.
Vur lan.
Hadi lan. Elleme geri dışarı çık.
Çıktı. Atla kenara. Aa.
Haydi Medeni.
Kontra ata girdik.
Oğlum şey ya balon yani.
Ben Mete, ben Mete'ye yazdım.
Ya birini koysa alır da koşamıyor ki oğlum yine.
Mete kim lan? Mete var ya sola. Sol kanada şu an gidiyor.
Volkan sen de. Bravo.
Helal sen dur.
Bırakma, yapış.
Oğlum bunların boyu çok uzun lan. Bizim olimpinin şeyi çok küçük ya.
Ama yine iyi mücadele ediyor.
Güzel bayan da güzel çizmiş.
Bravo.
Helal sen dur.
Gel çık.
At artık ya. Kanka ya.
Yaşlılık yaşlılık.
Oğlum forvet dedin atar matar. Bu çocuk
Olabilir yani.
Hadi lan.
Boyları çok küçük.
Bu oğlum bizimkilerin uzun.
Oğlum bize diyor.
Oğlum bayağı
Oğlum biz Körfez kente verdik, Körfez kente. Bizde de Mustafa var, Allah çarpsın ya. Çık tek başına vefa yener.
Bir de Poyraz var lan.
Ne? Orta sahada çok iyi.
He Poyraz numara var ya.
O da Berat Efe gibi. Çok klas kişi.
Aha ben de. Gitti hocam.
Aklıma o geldi de söylemedim.
Mustafa'yı vermeyecektik.
Doğu ikide bir ıskalıyor ya.
Beyler ayağa ayağa. Karka nerede?
Medeni içeri atsana Medeni.
Ya oğlum ya.
Sayfa bıraksan offside. Çık çık çık.
Haydi. Haydi haydi. Ben niye koyuyorum? Hızlı başla ya, hızlı. Bak oğlum bak.
Oğlum sakin ya şimdi.
Dinlese yapacak da dinlemiyor. Merkezde hiç kimse yok.
Ne oluyor? Ne oldu oğlum?
Macunu bal.
He? Oğlum ne yapıyorsun?
Oha. Hayır ya.
İlk dakikalar değil mi?
Halim lan oğlum bak.
Doğu kes onu.
Doğukan sen de.
Aferin Medeni. Ah be.
Lan bir kişi merkezde kalsın.
Doğu hızlı ol biraz. Yaptıkları hakem'e.
Lan Doğukan merkezde kal.
Biraz kendimize gelelim.
Kerim çıkıyor, o da çıkıyor ya.
Doğukan kanat oyuncusu değil mi?
Hayır, bekleyin arkası oyuncu.
Bak o yirmi numarayı çeksin geriye. Veya değiştirsin.
Bak bizim sekiz numara çok güzel pas veriyor ama değerlendirse.
Ay. Git artık git.
O yirmi.
Oğlum bu ara biraz daha kuvvetli olsa.
Oğlum bak. Adamda hiç yok. Doğukan!
Hızlan Doğu, hızlan.
Arkasına kaçırma Doğukan!
Ya Yusuf ya yaklaş.
Doğukan! Bak gör gör!
Ceza. Bırak, hayır hayır.
Bırak oğlum sen sussan ne yapıyorsun?
Çok çok
Taktiksel oynuyorum oğlum.
Ama
ya.
Aç diyorum yani.
Doğukan kendini yormuyor.
Atsın sana diyorum. Aç yani. Dar görüyorsun da.
Çok iyi. Çık çık.
Yapma ya.
Çık çık.
Gel geri gel.
Doğu ne yapıyorsun Doğu?
Hadi lan be.
Hadi git git.
Hadi.
Git. Git lan gitme.
Bak defanslarda hiç yok vefanda. Defanslarda hiç yok.
Arkanda.
Benim tabii ikinci golünü yedi.
Üç oğlum üç.
Üç mü?
Canı sıkılıyor tepe gol atıyorlar. Doğu hızlı.
Hadi Medeni, hadi Medeni.
Doğukan sen de.
Helalsin.
Yol var. Ya bu adamlar benim dosya yapacaklar da. Ya bak boş beş numara diyorum ya. Ben hoca olsam var ya bağırırım. Salim Hoca'nın yerinde olsam ben de.
Kapat önünü, açma.
Hadi buraya.
Ne oy çok önde.
Vallahi çok önde.
Doğu var, Doğu Doğu.
Ya oğlum.
Oğlum niye riske atıyorsun?
Doğukan sen de.
Sakin dur.
Yusuf kaleye yaklaş.
Helal. Ali biraz öne götür ya. Seni anladın mı?
Gelmemişti şaşırdım.
Ya bas bas. Hadi. Çık.
Hadi git.
Çık.
ya topu kontrol et ya.
Altı metre.
Beyazıt hala var mı? Giden var mı?
Hadi sana oynasın işte ya.
Lan Doğukan niye açıyor?
Doğukan açsın buraya oğlum buraya.
Oğlum Doğukan orayı zaten orada orayın yakınında kullanıyor. Orayı niye açsın?
Hırvat Hırvat.
Bizimki ya Hırvat lan seninki.
Benim forma değişmiyor. Hala sarı. Kafaya vurdu lan.
Kafasına vurdu.
Hadi.
Hadi vur lan.
Ya yirmi! Kanka şu an düşünüyorlar acaba.
Helalsin Doğu. O baba der yaşlı oynuyor. Bu ne lan?
iki bin on dörtlü moruk her yaşta oynuyor.
Efe niye antrenmanla ekmiyorsun lan? He?
Sen niye antrenmanlara gelmiyorsun?
Babam evde olmuyor ki hiç mesailere bakamıyor.
Oğlum antrenmana gelmeden maçta nasıl oynayacağım?
Abi eşi.
Yarın geliyor mu?
Kadro dışıydım der.
Hadi lan.
Vur artık, vur vur vur.
Ay kaç kaç
Hoca yirmi, hocam yirmi üç.
Ya vuramıyor bile topa. Kendi toplarına vuramıyorlar. Biz o oyundayken bunu topu Ya Doğukan!
Bırak bırak.
Konuşsana! Dayı!
He.
Gizlemiş. Bak. Formanın altına koymuş.
Bak.
Yusuf haydi Yusuf.
Ya yaptırma
Ya
Kapat önünü.
ya.
Güzel!
Bravo.
Helalsin Mete.
Bırak. Oğlum ne yapıyorsun? Öne getir öne! Bek hayır.
Bence hoca var ya böyle taktik konuşmaları hep bunu yapmaya çalışıyor.
Oğlum kendi önü oynuyor.
Oğlum Doğukan sağ bekte oynayabilir mi ya?
Valla bunlar kendi oyunu.
Sağ bek oynayacağım ya.
Değil mi?
Sen sağ bekte. Yürü be.
Kesin vefanın.
Hayır, ileri doğru.
Oynayan hoca bizim hoca ya, Salim hoca. Onun çocuğu.
Ali'nin çocuğu var mı?
Çık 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 çık.
doksan beş evlerde gördüm.
Erkeğin ismi neydi?
doksan kanka doksan beş evlerde gördüm.
Hocanın çocuğun ismi?
Kaç yaşında erkek?
Salak. Araba sürerken gördüm.
Yapma be oğlum.
Kim lan?
Ya sen nerede oturuyorsun?
Salim ha. Ben buradayım. Sen de benim bu. Mal arabayı sürerken.
Ya arabayı herkes cips sürüyor.
Uğurcan
Öyle değil. Salih atıyor.
bir sıfır.
Kaleye geçmek istiyor arkadaşlar.
Hayriye teyze.
Vefa. Vefa yeniyor. Oğlum ben gençler bana niye soruyorsun?
Bu niye buraya geliyor?
Ben de Gençler Birliği. Ben, ben İlimtepe'ye giderim lan.
Bu satıcı lan.
Oğlum İlimtepe'de kalecisi yok mu? Benden Oğlum sen bizim yere gel lan.
Ya sen bu yaşta nasıl oynayacaksın? Yetmez mi? Senden kaleci olmak tamam mı?
Ali Kefa, İbo falan da geliyor.
Ali oynuyor mu?
Oy!
Ali Kemal.
Oğlum gençler bir. Hadi açın.
Hadi Yusuf.
Oğlum var ya.
Haydi Yusuf.
Kapat önünü, açma. Gol.
Bir kere yakın başlamasın. Hayır o ne amına?
Gençler
Reis ben gençler bir.
Ali Kemal'e sarışın olan mı?
Kim P U B G oynuyor?
Oğlum bunlar çok kayıyor ya.
Ya yirmi ne yapıyor ya?
Hem bir de kalkamıyor ya.
İlk yarı bitiriyor.
Yerlere çıkıyor.
Ha tam çek orayı çok. Asla abi.
Sakin ol.
Oğlum sakin bırakıyorum. De düşürme artık. Boş ver. Hadi la.
Arkaya düşerdi tamam söverdim yani.
Aslan oğlum.
Yapmış on.
Bu sefer düzgün gol kadar da bize.
Biraz daha çevirse iyi olacak gördün mü?
E,
Oğlum baba bir gol istiyor.
her bak.
Kale, kaleciler de gol istiyor. Harbiden.
Oğlum bunlar nasıl kazandı? Lan vefadan büyük lan onlardan.
Vefa yaş olarak da büyük. Boy olarak da.
Ben boylar.
Ama oynayışları çok da farklı değil.
Hadi lan şu.
Demek ki. Solak soluna.
Hadi lan.
on bir var abi, bir omuz koysa herkese. Herkese.
Hayır oğlum.
Yürü
Oğlum avarajla bunlar birinci.
Arap'ına var Avaraj.
Avaraj. <laughs>
Var ya birinci maçta birinci maçında çok şikayetçi.
Kaçırıyor orada. La çöp yerine gidiyor. Gol attı. Diyor ki gol değil out. <laughs>
Geliyor bizim hocaya soruyor hocam gol mü diye.
Bizim hoca gol diyor, ondan sonra diyor ki tamam gol.
Harbiden ha.
Kanki sence sorun o mu ya? Ha, takım ağlamış oğlum kaybetti diye. Şey Poyraz'ın gözünün altı kıpkırmızı olmuş.
Oğlum şikeyle.
He Poyraz.
Bravo kale.
Hadi şurada oldu sen. Git ona. Git git. Git git gel gel.
Haydi
Kalkamıyor.
Gönder gönder. Gönder gönder.
Herkes gibi.
O değil. Hadi lan yürü lan.
Hadi patla patla. Helalsin Mete. Uçur hadi şimdi.
Çocuk ne yaptın kanka?
Lan yürüsene.
Hadi ne yapıyorsun hadi? Pas verirsen ver hadi. Hadi önüm boşalt.
At aradan. Yanlış.
Ver.
Hadi Mete.
Mete tam önüne, hadi Mete. Oo.
Hadi Mete.
Hadi lan dur.
Helal lan.
Hadi hadi hadi.
Aferin Ensar.
Hadi be. Hadi ya.
Bravo Ensar. Haydi Medeni yürü.
Bravo.
Hadi oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne oldu kardeşim?
Hoca.
Aferin Aras.
Boyları çok uzun hep.
Hadi sene oğlum.
Hadi.
Offside hocam.
Hadi Yusuf ya. Vallahi senden bekliyorum.
Abi bugün maç var ya. Beşte. Aslan Beyler.
Sizin kimler?
Aslan Beyler.
Nerede?
A takım burada.
Ne zaman?
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Yasin hocalarım.
A takım.
Yasin Hoca takımı.
Hadi.
Helal lan.
Helal be.
Hatta kaptan.
Kim?
Yasin. Niye verdiniz size kalsaydınız?
Emre Hoca, Emre Hoca.
Oğlum Emre Hoca aldı. Yeni takımı ya.
Kendisi iyi olmuş.
E ben olsam ben de düşünürdüm.
Kaça almış takımlar?
Gene bence şey biraz bıraksaymış.
Evet, bazı işleri alırım.
Kentin zaten var defansları falan. Hamzalar falan var.
Yürü lan yürü lan.
Bizim hepsini almış.
Yürü.
Hadi lan dokuz.
Ya vurma içeri gönder ya.
Dur ha.
Ne?
He.
Sen gitsen anlamazlar.
Hocaya sorayım mı?
Hocam beni alın.
Kalmış on beş dakika. Neyine giriyor?
Var ya bir vuracağım. Kaleci içeri de. Burada oynayın.
Kalecileri çok da iyi değil ha.
Ama anlarlar ki U on üçte de oynuyor ya.
Ne alaka olur? E Medeni de oynuyor. O dört numarada oynuyor.
Görmüyorlar. Medeni mi?
Vuruyor bak. Hep çalım. Bak bir tane vurdu şimdi. Ha ayağına senin.
O oynuyorsa ben de oynarım abi.
Bak yıka yıka geçiyor. Haaland gibi.
O oynuyorsa ben de oynarım. Valla. O oynuyorsa ben de oynarım.
on beş tekmanlara da çıkıyor.
Hadi.
Bunlar.
Hadi Medeni.
İdmana çıkıyor, gördüm onu bir kere.
Hadi.
Her yerde oynuyor.
Haydi hızlı.
Maşallah. U on iki. U on iki U on.
Hadi. Hadi. Ya toplar kaçma hadi. İçeri çevir.
O beş numara var o. Oğlum sizinkiler çok kısa ya.
Bizim sekiz numaranın ayağı çekiyor.
Hocam çekiyor.
Hocam çekiyor.
Çekiyor gör ya. Gör bunları.
Hocam çekiyor ya.
Hocam.
Hadi yazık.
Hadi.
İki. Yanma.
Hadi
Hayır değil.
Sakin Ensar.
Hadi.
Bravo.
Hadi.
Bize daha doğru çağırdı.
Oğlum Daltonları toplayın lan.
Daltonları çağırıyor.
Daltonlar her yerde.
Hadi.
Oğlum topa vurun lan.
Oğlum bu ne ya? Maç maç değil ki. Doğukan'a bak ya.
Hadi hadi.
Ya Doğukan.
Doğukan korkmasana.
Hadi Yılmaz. Hadi.
Ya bu Doğukan abi korkusundan var ya topçu olamayacak ha.
Ya Medeni hadi ya.
Fena korkuyor ya. Mete atamayacak.
Baksana baksana.
Ahmet değil mi lan o?
Mete atamayacak ha.
Mete atar ya. Ben ben güveniyorum Mete'ye.
Atamayacak şimdi gol atacak.
Hadi Aras.
Ha şimdi gol yiyorum ha.
Hadi Aras.
Oh be. Yes. Bravo takım, bravo.
Al.
Bizim olsaydı.
Of ya. Oy.
Ya oğlum onlar büyük bir de.
Önüm boş sür.
Doğukan geç.
Helal be.
Bravo Doğukan.
Ensar dikkat et.
Aa,
Oğlum bunlar abi. Bunlar geçen sene o on üçte vardı. Abi değil.
Mustafa başlamasanıza ya.
yapma Erik.
Hadi Yusuf.
Hadi.
Hadi.
Sal önüne, sal önüne.
Hadi lan.
Hadi git.
Hadi be oğlum ya.
Ensar.
Sen ligde kim birinci?
Ya.
Ya sen onu arıyor ya. Ya oğlum bu burayı diyor.
Olmuyorum ben bunu diyorum oğlum ben bunu diyorum.
Bu.
Ha.
Ama
Ha bunu bilmiyorum oğlum.
Ya hayır ya, yapma ya.
Ananı yedik. Bir şey yapma.
Emre Hoca takım batırmış oğlum.
U on dört ben U on üçten falan aldım ya.
onun karara bak. Burayı köylüsün.
Full herkes almış oğlum. Çok küçüklerle oynuyoruz.
Köylüsü geldiler ama o bazı oyuncular gitmiş.
Oğlum. Bir takım batmış ya.
Tabii yine iki oyuncu bırakamayacak onu.
Takım bitmiş oğlum.
Herkes aldı oğlum ama bak.
Oha.
Çok iyi pas.
Çok iyi hatta.
Ya hadi da.
Ensar sen dikkat et.
Corner.
Ama ikide sen normalde bırakıp yani.
Oğlum haberim yok ki. Bari biraz yorulsun.
Vur.
Dedim annen nerede dedi annem
Bu ne oğlum ya?
Geri geri gel.
Hatta git oyna.
Geri.
Git oyna. Taha'yı almıyor seni.
Oğlum beni alırım. Bak çeviririm oğlum ben.
Emre Başkan ne yaptınız takımda?
Beni alabilirler bu arada ben.
Ya he ya he.
Emre Hoca.
Bu kelebek gel lan. Anne lan.
Hadi koş lan.
Başka mı lan o?
iki bin beş lira.
Ama lisansını kendi almış değil mi?
Kaç almış?
Kim?
Valla kaç almış?
Gibi?
Lisansını kendi almış.
Kim?
Valla. Kaç almış Çınar kaç almış?
Ben ne bileyim oğlum, ben yanında mıydım?
Offside hocam!
Hocam göreceğim mi?
Geçen spor maçında ben gittim. Okuldan top almaya
Ben de bir kere gittim. İngiltere maçında. Çınar gittim.
on bir bir şeyde on iki oynadık ya zaman sizin de yapıyorduk. Biz de çok güzel pozisyonlar bulduk da atamadık.
Var ya.
Tribünü.
Ben orada altıma sıçtım altıma.
Yok lan biz iki kişi giriyorduk. Kapılar full açık he.
O önüme bomboş.
Kapılar full açık.
seksen diyeceğim bu mal alır.
Oğlum tribünde niye yerden bırakmadın?
İşte ayağım sağ ayağına vurdum. Bir de yatırmadım.
Ben baktım aha dedim dur. Bu herhalde şey yapar. Böyle durdum bak. Bu şekilde bir attım. Allah'ım dedim inşallah suratıma gelmez. Bir baktım dışarı kaçmış. Dedim bu salak.
Çok iyi pas.
Git lan.
Bak güzel ya şu beşi geç artık ya.
Oğlum rakibin gelmesini bekliyor. Sürmüyor ya.
Mete şu top sürmeyi bir var ya fena topçu.
Bence çekiyor.
Yırttırdı be. İlimtepe'nin taraftarı da baktı ne?
Son beş dakika falan abi.
Hadi lan.
Vur!
Ay. Bravo. Hayır hareket ediyor. Kafayı O düşürme ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Şey, oynayan yok hatta.
Hocam beni alırsın.
Hadi Kuzey. Hadi, hadi Kuzey.
Ben gelene kadar maç biter.
Ayakkabıyla da oynarız. Hadi. Hadi. Hadi.
Ensar dikkat.
Hocam say!
Hocam.
Yapsa anlarım da.
Hocam bitti zaten.
Ya. iki sıfır. Hadi. İlimtepe yenildi, Umut kendini bir anda yere attı.
He, gördüm herkes.
Yattı. Nasıl yapmayacağım maç yenerler.
Lan buradalardır hatta.
Orada da gelmişler ya.
Lan koş lan.
Sür sür hızlı sür arkanda ya.
Arkadan girersin. Aha!
Hocam! Kırmızı! Vur gol.
Ben orada acı içinde kıvranıyorum. Aha.
Gol çok iyi olur.
Biliyor musun? Biri çalıyor.
Bir baraj.
Suriye futbolda dersin S F F.
Değil.
Hadi.
Korktum lan.
Gol değil hocam. Gol mü lan? Ya döner aynen.
İşte hoca dönerse ben çevirdim.
Ya döner aynen.
Ben çevirtirim.
Sap diyor
O da döner gol.
Hadi Emir.
Allah
Hadi.
Bari dördü yenek ya.
Morali bozuldu, hepsinin bozuldu.
Oyuna ya.
Oynamayı unutma.
Ya ne yap?
Göster sarıyı.
Şey yok, şey yok, devam.
Hakem o.
Hocam hangi tekerleğini aldınız?
Araba ehliyetinden almıştım şansı.
Decathlon'dan almış kartlarını. Hoca kartlarını Decathlon'dan almış.
Bir, bir,
Araba ehliyetinden almışsın sen.
Sahaya atla.
Gel hocam şimdi.
Kırmızı ısmarlıyorum ben.
Buruk buruk.
Doğru. Gelin hocam da kırmızı ısmarlıyorum.
Hakem kendine çıkartıyor.
Hayır oğlum tribüne geleceklerse.
Geliyor geliyor.
Gelecekler, Salim Hoca gösterdi.
Geliyorum, bekle bekle. Takım geliyor. Eren YouTube çocuk çekiyor. O Vefa geliyor.
Bizim maçta yaptılar ya.
Hadi gidiyoruz beyler. Hadi Vefa'ya bakalım.
Atlayalım.
Oğlum olimpik de geliyor beyler.
Dostluk yapıyorlar.
Beyler sadece kızlarız ha olimpikte.
Dostluk yapıyorlar.
Hadi Coşkun hadi sen de hadi.
Ma, bu, bu, bu dostluğu var ya tamamen.
Hakem niye vefayı
Hakem yok lan. Alkış yok anca fingers.
Kim alıyor?